Değerli üniversite mezunu kardeşlerim. Önce Türkiye'de üniversite mezunu yoktu. İhtiyaç vardı. Yani devlet kadroları doldu. Yani özel sektör de fazla gelişemedi Türkiye'de. Yani üniversite insanlar hayata atılmak için okumalı, bitirmeli. Ondan sonra da hangi işi buldu orada çalışmalı yani. Ya dünyada böyle bu yani. Türkiye için demiyorum. Bir gerçektir, dünyanın gerçeğidir bu yani. Yani her üniversite mezunu herkes bitirdiği fakültede ki meslekte iş bulamayabilir yani. Kendini hazırlamak için hayata üniversiteyi bitireceksin, hayata atılacaksın ve nerede iş buldun orada çalışacaksın kardeşlerim. Bunda kızacak, küsecek, zorunuza gidecek bir şey yoktur yani. Dünya gerçeği bu. Avrupa'da öyle, Amerika'da öyle yani. Ben yalan söylemiyorum yani.